Ben e, tabii sözlerimin başında başkanın bıraktığı yerden bir iki cümle söylemek istiyorum. Gerçekten hepimiz buradaki akademisyenler çeşitli programlara, sempozyum ve e, kongrelere katılıyorlar. E, buradaki dinleme kitlesi çok farklı ve dikkatlice e, sabahtan beri e, üç salonu da ben gezdim. Her üçünde de maşallah güzel bir dinleme, bir alaka, bir izleme var. Bu vesileyle ben özellikle teşekkür etmek istiyorum. Şimdi ben e, bana tanınan şu kısa süre içerisinde e, Risale-i Nur'un e, iman, tevhid inancı ve vahdet anlayışına e, yaklaşım ile ilgili birkaç hususu özet olarak size ifade etmeye çalışacağım. Çünkü söz verdim başkana da fazla uzatmamak kaydıyla. Öncelikle şunu ifade edeyim. Risale-i Risale-i Nur'u bir bütün olarak ele aldığımızda iman konuları Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin Mekke'deki tebliğ dönemine uygun bir şekilde işlendiğini görüyoruz. Nasıldı? Peygamberimiz aleyhisselam Mekke döneminde vahiy ile müşerref olduğu andan itibaren çevrede bulunan yakınları müşrik olmalarına rağmen onları önce Allah'ın birliğine, daha sonra ahiret alemine ve gaybe iman etmeye davet etmiştir. Çünkü imanın en ağırlıklı merkezi Allah'a iman ve akabinde gaybe imandır, ahirete imandır. Hatta Cumhuriyet dönemi alimlerimizden Ahmet Hamdi Akseki'nin Akaid kitabına baktığınızda da bu silsileyi, bu mertebeyi görürüz. Çünkü özellikle iman gayba e, teslim olmakla, ahiret inancını kabul etmekle başlar. Onun için bir anlamda Hazreti Peygamber aleyhisselam Mekke'de müşrikleri bu iman şokuyla önce muhatap almış ve bu şoku atlayanlar da ihtida etmişlerdir, imana kavuşmuşlardır. Hazreti Peygamber aleyhisselam Allah'ın birliğinden söz ederken Cenab-ı Hakk'ın birliğini, onun sıfatlarını, onun kudretini e, sahabeye öyle anlatmıştır. Risale-i Nur'a baktığımızda da Allah'ın varlığını, kudretini, birliğini vahiy ve akıl ölçüsü içerisinde tebliğ ettiğini biz görüyoruz. Bakın özellikle bunun altını çiziyorum. Yani sadece vahyi merkeze alıp aklı dışlamak da doğru olmuyor. Aklı merkeze alıp da bir nevi mu'tezile yakın bir çizgide durup da vahyi ötelemek de kesinlikle iman konuları açısından isabetli olmadığını ifade etmek istiyorum. Ama Risale-i Nur e, üslubu özellikle akıl, e, vahiy ve akıl ile birlikte en zor, en grift olan konuların bile yumuşatılarak insanların kalbine, gönlüne nakşedildiğini görüyoruz.
Ve bu çerçevede e, insanın iradesi, insanın sorumlu akıl devreye gidince vahiy ile birlikte ön plana çıkmaktadır. Yani bir cebri görüş değil, tamamen bir mutezili görüş de değil, tam tersine ehli sünnet çemberi içerisinde, çerçevesi içerisinde yer alan bir anlamda e, Eş'ari ve Maturidi de e, orta çizgiye alarak, merkeze alarak bir anlamda şu ayet-i kerimenin özetini bize sunmaktadır. Ne diyor? Bismillah. Ma asabeke min hasenetin fe minallah ve ma asabeke min seyyiyetin fe min nefsik. Yani size isabet eden e, bir hayır, bir iyilik Allah'tandır. Ama çoğu zaman da eğer siz e, bir musibet, bir sıkıntı, bir bela ile de karşılaşıyorsanız bilin ki burada da sizin nefsinizin, sizin iradenizin, sizin davranışlarınızın da burada payı olduğunu unutmayın diye bu ayetle özetliyor. Risale-i Nur'da iman sadece böyle mücerret anlatılmıyor aslında. Yani bir anlamda vahyin muhatabı olan evren, vahyin muhatabı olan insanlar konuşturuluyor bir anlamda. Yani bunlar çok tatlı bir şekilde örneklendirilerek e, insanın iman konusuna yaklaşımını sağlıyor. Genelde imanı üç unsur üzerinde mütalaa ettiğini görüyoruz. Nedir bu? Bir, uhuvvet, vahdet ve kuvvet. Yani imanı hem kardeşlik, hem birlik, hem de güç olarak ifade etmektedir. Gerçekten de bakıldığı zaman e, iman yani sosyal hayatımıza yansıması için, günlük hayatımıza yansıması için, fert ve bireyin üzerinde etkili olabilmesi için herhalde bu üç unsur bize önemli bir yol haritası çiziyor. Yani hem kardeşlik olacak, hem birlik ve beraberlik olacak ama aynı zamanda iman insanlara bir de kuvveti sağlamaktadır. Diğer bir tanımı hemen sizinle paylaşayım çünkü başlıklara vererek geçeceğim. Ben metni tam olarak okuyamayacağım. Ee, imanı Bediüzzaman şöyle tanımlıyor bir anlamda. Hazreti Peygamber aleyhisselamın tebliğ ettiği zarurat-ı diniyeyi tafsilen, yani zorunlu olan dini hükümleri, bunlar hem akide ile ilgili olabilir, hem de amelle ilgili olabilir. Yani namaz, oruç, zekat ya da işlenmesi yasak olanlar olabilir. Yani zarurat-ı diniyeden olanları bakın tafsilen, ama zarurat-ı diniyeden gayrisini de, zarurat-ı diniyeden değil ama İslam'ın içerisinde bulunan hükümler, zarurat-ı diniyeden gayrisini de icmalen, tasdik eden bir nurdur. Hakikaten çok tatlı bir e, yaklaşım ve insanın kalbine de ilka edilen bir duygu olarak ifade etmek istiyorum. Yani bu da bir anlamda imanın e, az önceki benim söylediğim o akıl ve vahiy çizgisinde olduğunu gayet güzel bir şekilde ifade ediyor. Diğer bir başlık, iman ve amel birbirine güç katar. Bakınız, İslam tarihi boyunca şöyle bir zihnimizle geriye doğru gittiğimizde haricilik hareketiyle başlayan amel ve iman arasındaki bu mesafe ya da tefrika ne yazık ki İslam dinine e, şiddet, nefret, tekfir ve buna benzer kavramlar girmeye başlamıştır. E, günümüzdeki olaylara baktığımızda, İslam coğrafyasına baktığımızda, coğrafyasına baktığımızda maalesef arzu edilmeyen bu aşırılıkların, bu taşkınlıkların yani bir anlamda amel, iman e, ilişkisinden dolayı çok aşırı derecede yorumlandığını ve İslam coğrafyasını, İslam aleminin vitrinini bir anlamda bir şiddet, bir kan ve böyle bir e, terör havasına yaklaştırıldığını üzülerek müşahede ediyoruz hep beraber. O halde bakınız burada ifade edilen konuyu ben e, özellikle bir iki cümleyle hatırlatmak istiyorum. İman ve amel birbirine destek vermelidir. Birbirine güç sağlamalıdır. Ancak bu iman ve amel şu anlamda e, özellikle İslam tarihine baktığımızda büyük günah işleyenler, büyük günah işleyenler ya da işte amel dediğimiz namaz, oruç, farz olan ibadetlerden birini terk edenlerin dinden çıkma gibi bir e, tehlikeyle karşı karşıya olduğunu savunan mezhepler var. Mu'tezile, el menziletu beynel menzileteyn, e, işte hariciler ve diğer bazı e, fırkalar e, bu anlamda müminleri bir aşırılığın içerisine ittiğini biz görüyoruz. Halbuki ehli sünnet ve ehli hadis özellikle ehli hadis ve e, öz, ehli sünnet özellikle amel ile imanın birbirini desteklemesi gerektiğini vurguluyor. Bediüzzaman da bunun altını çiziyor. Hatta yani e, ameli bir ağacın meyvesine benzetmek suretiyle ağaç meyvesiyle güzeldir, meyvesiyle süslenir. Bu e, örneği de vermek suretiyle Dolayısıyla ameli terk edenin hemen dinden çıktı değil, günahkar olacağı elbette diğer ehli sünnet imamlar da bunu söylüyor. Bediüzzaman bu noktada da e, gerçekten e, ehli imanı amel ile birlikte efendim e, beslenmelerini ve amelin imana bir güç kattığını ama amele olmayanın da tekfir edilemeyeceğini e, eserlerinin muhtelif yerlerinde güzel bir şekilde ifade ettiğini görüyoruz. İman bir bütündür, bölünmeyi kabul etmez. Herhalde e, Said Nursi'nin üzerinde durduğu en önemli konulardan bir tanesi de imanın bir bütün olduğunu ve imanın tefrikayı kabul etmediğini. Bizim Bakara suresinde e, genelde Amene Resul olarak bildiğimiz aşrın hemen başında ifade edildiği gibi iman Allah'a iman etmeyi, meleklere, kitaplara, ahiret gününe iman etmeyi gerektirdiğini birçok ayet-i kerimede peş peşe ifade edildiğini biz görüyoruz. Hatta burada e, Kafirun suresinde örnek vererek daha canlı bir şekilde ifade etmektedir. O da şu: müşrikler belli bir dönemden sonra İslam'ın yayıldığını gördüklerinde Hazreti Peygamber'e geliyorlar. Ya Resulallah, gelin biz anlaşalım bir noktada. Nedir o? Bir gün biz sizin Tanrınıza yani Allah'a ibadet edelim ama bir günde siz Müslümanlar gelin bizim Lat, Menat, Uzza'ya ibadet ediniz demek suretiyle bir orta yol arayışına girmişlerdir. Ama hepinizin bildiği gibi Kafirun suresi buna kesinlikle cevaz vermiyor. Onların bu tekliflerini reddediyor. Ben işin detayına girmeyeceğim ama iman bir bütündür. İman edilmesi gereken hususları kesinlikle Hazreti Peygamber Aleyhisselam hayatında cevaz vermediği gibi Bediüzzaman da en sıkıntılı günlerde bile iman konularını, imanın hakikatlarını, imanın esaslarını olduğu gibi vaaz etmekten çekinmemiştir. Ama bunları çok tatlı bir üslup, Kur'an üslubuyla, hadis üslubuyla sunduğunu görüyoruz. Sayın Başkanım, tamamlayacağım. Vaktinizi e, şey yapmayacağım. Bir diğer konu da, evet, bir <laughs> ya ben hemen tamamlayacağım. Bir diğer konu da iman, iman e, tefrikayı, ayrışmayı da önleyen bir güç ve kuvvet olarak ifade edilmiştir. Özellikle günümüzde Sünni, Alevi ya da diğer meşrep ve tarikatlar arasındaki mesafeyi minimize eden, belki de bunu en güzel bir şekilde önlemeye yönelik Dünyevi örneklerle beraber çok güzel bir şekilde bunu işliyor ve on beş on altı sayfada ibaret olan bu tebliğim inşallah basıldığı zaman bunun bir kez daha hep beraber okumuş olacağız. Ben bu duygu ve düşünceler içerisinde tekrar bu güzel programı hazırlayan, icra eden ve uzaktan yakından bu programa katılan herkesi tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Fikret Karaman hocamıza.